Salih abi, senin olay bayağı ilerlemiş. Önünü alamamışsın anlaşılan, engelleyememişsin. Gözünüzü seveyim, köprüden önceki son çıkış olarak görmeyin bizi ya. Biraz erken gelin ya. Azıcık erken davranın ya.
Bak yiğidim, kilodan para kazanan bir insan olarak kiloyla ilgili espri yapman bana son derece ironik geldi. Ben bundan üç gün öncesine kadar kendi bedeniyle barışık, belli bir meblağ parayı topladığı zaman mutlu olabilen bir insandım. Ha diyeceksin ki ne değişti? Bir ilişkim var artık. Evet. Artık tek gecelik değil, çift kişilik düşünmek zorundayım. Sevgilim Nigertan fit fit ortalarda dolaşırken benim bıngıl bıngıl yuvarlanmam çok sıkıntı yaratabilir. Nigertan çok güzel bir insan. Ben de kendime bakmak zorundayım. Yoksa sevmez artık beni.
Vallahi senin işin çok acele. Ben hemen yukarıya çıkıyorum. Senin işlemleri hallediyorum, geliyorum. Tamam mı abi? Biraz uç vermeden gelseydin ya.
Bir dakika dur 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 dur. Ben seni ta- dur dur. Kim bu? Dur bakayım. Sen kimsin?
Mansur. Mansur Akmen. Merhaba.
Ah tamam ya, tam dilimin ucundaydı ya. Mansur Arkın ya. Senin gerçek soyadın Cürekli Batur'du değil mi? <laughs> Ya ben tanıyorum seni. Yalnız Mansur Bey, ben sizi hiç sevmiyorum biliyor musun? Türküleriniz falan çok irite edici.
Ne kadar da sevecen bir o kadar cingöz. Hayatın olmuş işler güçler.
İzle beni ne gırı, İzle de bir şeyler öğren. Fıtı fıtı fıtı. Buyursunlar Tülay Hanım. Tam ağzınıza layık.
Zahmet etmeseydiniz e, Murat iner zaten şimdi.
İnerse gitsin hayta. Bir iki laflarız diye düşünmüştüm ben. Türk kahvesi mi yapsaydım?
Yok yok, e, bu gayet iyi.
Çok güzel fal bakarım da ondan söyledim.
<laughs> Murat şimdi gelir, biz hemen çıkarız.
<laughs> Bak şimdi, Hülya da hep böyle söylerdi. Bir kere kahve içtik, bir kere bile fal baktırmadı bana.
Hülya derken Avşar mı?
Kim? Yok ya. Koç Yiğit yok mu?
Var.
İşte set araları uzun tabii. Biz de sıkılmamak için kahve üstüne kahve, kahve üstüne kahve. <laughs>
Pardon, siz hangi filmde birlikte oynamıştınız?
Hangi filmde mi? Hülya'nın kaç filmi var biliyor musun?
Şu anda tam olarak bilemem tabii.
Bir rakam ver canım.
Ee, altmış diyeyim, altmış olayım. <laughs>
yüz seksen civarında.
Ciddi mi?
Tabii tabii. Ben de neredeyse üçünde oynadım.
Üçünde mi?
Bir tanesinde üç rol birden oynadım.
Mesut, e, bir daha arayabilir miyiz Murat Bey'e? İniyor mu acaba?
Süsleniyordur hayta. Bu yeni nesil böyle Tülay'cığım. Her şeyi dış görünüş sanıyorlar. Eskiden böyle miydi? Derinlikli bir bakıştı önemli olan. Ee, Pahalı gömlekler, parfümler değil tabii. Seninkini mi içtim, benimkini mi içtim?
Olsun.
<laughs>
Tülay, çıkmıyor musun yukarıya?
Ya Murat neredesin? E, geliyorum dedin.
Mesut, oğlum ben sana Tülay Hanım geldiği zaman yukarı yolla demedim mi lan?
Dedin. Ben de dedim ona. Murat abi yukarıda dedim ama dinlemedi ki beni. Rüstem abi de araya kaynadı. Aklı şaştı hanımefendinin.
Bağırma lan. Ne bağırıyorsun la bebe?
Abi resepsiyonistim ben. Resepsiyon bende. Rüstem abi niye işime karışıyor? Bir şey söyle ya. Ben burada Dingo'nun ahırının seyisi miyim ha?
E, Rüstem Bey iner dedi.
Ee, indi. İndi işte. İnmedi mi? Aa, tamam işte uzatma.
Abi uzatma uzatma nereye kadar ya? Kadın evli diyorum. Bak böyle işler bizlere ters. Murat abinin yirmi lirasını çarpmaya benzemez. Kocası mocası gelir sonra bütün kariyerim biter.
Ne kariyerin varmış senin arkadaş?
Abi.
İşte güzel.
İyi misin? Arabadan indiğimizden beri iyi gözükmüyorsun.
İyiyim, iyiyim. <laughs> Temiz hava çarptı herhalde.
Bol bol su iç Ahmet. Ah, bol su, derin nefesler.
Ne bol suyu ne derin nefesi Feride, mahsur mu kalacağız belli değil. Bu dağ başında gözünün çapağını yiyeyim ya.
Ya yok oğlum, manyak mısın ya? Sen de seninkinden verirsin bana. Al iç şimdi hadi.
Benimki? Ee, ben diyor ki almadım yük olur diye.
E ne var o çantada?
Bir şey yok Feride, manyak mıyım? Bir de yük mü taşıyacaktım ya, Allah Allah.
Ya oğlum olur mu öyle şey ya? Su alman lazım, havlu alman lazım. Biz şimdi çıkacağız tepeye, mola vereceğiz. Terini nasıl sileceksin?
Ya ne gerek var ya?
Ya.
Ya arkadaş şahtık şahbaz olduk ya. Ya Feride, ya bugün benimle geldiğin için çok teşekkür ederim. Geçen olanlar yüzünden...
O konuyu açma Ahmet, hala sinirim geçmedi.
Ya uf! Anlattım ya sana ya, metot çalışıyorum dedim. Rol icabı. Rol dediysem dünyanın en güzel insanlarına kötü davranmayı sanat haline getirmiş bir adam. Adam değil, hayvan hayvan. E tabii sen ben metot çalıştığım için anlamadın ya. Yalnız o kadar küçümseme, o film kaç milyon yaptı biliyor musun?
Hadi Ahmet geç kalıyoruz. Bak şimdi kırk beş dakika sürecek o tepeye çıkmamız.
Ne? kırk beş dakika mı? kırk beş dakika koşacak mıyız kızım?
Tempolu yürüyeceğiz Ahmet. Ya oğlum sen demedin mi jogging'e gidelim, benim forma girmem lazım diye?
Ya bir git Feride Allah'ını seversen, ben forma girmem lazım demedim. Forma giymem lazım dedim sana. Atma ya.
Bana bak.
Ney?
Eğer niyetin beni buraya çağırıp sonra kovmaksa ben gideyim şimdiden ya.
Ya yok, niyetim o değil de bu jogging oturmalı olan değil miydi ya? Sağa sola dönüyorduk hani. Top vardı. Topun üstünde gidiyorduk, o değil mi ya?
Ya dalga geçme Ahmet ya, pilates o. Hadi geç kalıyoruz, yürü. Hadi.
Niye jogging dedim ben arkadaş ya? Pilates diyeydim iyiydi. Pilates iyiydi ya.
Aykut Siyah Zeytinleri, Sakarya'dan sofranıza gelen lezzet. Kahvaltılık reyonumuzda üç doksan dokuz liradan son bir saat içinde satışta.
Kaşar peyniri şart mı Zehra ya? He? Hadi kaşar şart, eski kaşar şart mı?
E kahvaltı için aldım.
Çok seviyorsan kaşar yemeği halamda yap kahvaltını.
Tamam.
Bu yeşil olan zeytinin olmamışı biliyorsun değil mi?
Cevap vermiyorum Sadi.
Beyaz peynir de yazmış ya. Kızım biz iki çeşit peynir yiyecek kadar zengin miyiz?
İyi tamam o zaman. Tuvalet kağıdına da gerek yok. Bir rulo var zaten evde.
Ya ben öyle bir şey mi diyorum? İhtiyaç alınacak. İhtiyaçtan kaçma. Daha ölmedik.
Yok yok ben ciddiyim. Halam aldı zaten. Geçen sefer gibi ondan yürütürsün birkaç tane.
Ne yürütmesi kızım ya? O benim tuvalet kağıdı rulo elimde kalmış, dalmışım eve kadar gelmişim öyle.
Sadi, bizim paramız mı yok? Sen niye kastın böyle?
Vallahi biraz yok. Yani biraz var. E bu hasoda işi iptal oldu. Öbür taraftan da haber yok. Yapım da aramadı.
E toplantı vardı bugün.
Ya vardı, adama ulaşamıyoruz ki. Arayıp sordukları yok. Ne olacağımız belli değil. Hale şu işi halletseydi.
Hale mi? Ne işi?
Bu Hasoda'ya dönmemle ilgili yönetmenle konuşacak.
Sadi abi, abi yapma.
Yapma ne ya Zehra, yapma ne? Arkadaşım o benim. Sağ olsun konuşacak yönetmenle.
Para lazımsa ben bulurum para.
Neyi nereden buluyorsun Zehra? Okuyacaksın sen.
E işe koydun ya beni. Dert etme, para gerekiyorsa ben bulurum.
Saçmalama ya. Ben bulurum para. O kadar da değil. Hale konuşacak arkadaşım sağ olsun.
Sağ olmasın Hale, sağ olmasın.
Sadi, telefonu aç.
E, efendim Hale. Tam tam geliyorum. Yok geç kalmam. Sepet mi? Tamam canım, sepeti Zehra'ya veririm. Yanımda getirmem. Tamam hadi görüşürüz. Ben gidiyorum Zehra.
Sadi abi yapma, etme, gitme, tutma. Ben bulurum para.
Saçmalama be.
Tamam git. Ama pişman olacağım bir şey yapma. Ben bulurum para.
Ya ortada şirket yok, taahhüt yok, yazılı bir şey yok. Ya demeyeyim diyorum ama yine yaş tahtaya basıyorsun Murat.
Eh, tahtayı bulduk, kurusunu mu arıyoruz Tülay? Ya gözlerimle gördüm diyorum sana. Adam koskoca hangarı set yapmış.
Yine hayal kırıklığı olsun istemiyorum.
Hı hı. Özgün dizi yapan yapımcı mı var memleketimizde Tülay? Herkes çakma dizi yapıyor zaten. Ya bu dizinin orijinali altı sezon sürdü, bütün dünyaya sattı adamlar. Tamam son sezon biraz cort ama yani en kötü diyorum beş sezon gider Tülay.
Ya ortada kanal yok. Adam sana nasıl beş sezon taahhüt veriyor ya?
Ya Tülay'cığım Allah Allah. Ben zenginiz sana gözlerine baktım mı şakkadanak anlarım. Bu adam bildiğin zengin ya. Eskaza birisi bu adamın damarına bassa var ya yemin ediyorum kanal satın alır. Bonus olarak da Acun'u transfer etmezse şerefsizim ya.
E, acele etmesek diyorum Muratçım. Ya zaten hali hazırda bir işin var. Bu işler aceleye gelmez biliyorsun.
Tülay'cığım para her şeyim Allah aşkına ya. Unutuldum diyorum sana, yüzüm eskidi. Benim bu yüzü insanlara tekrardan hatırlatmam lazım Tülay. Söylemedim mi? E, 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 e.
Tamam, yüzün unutuldu. Ama sen nasıl hatırlatıyorsun? Ha? Kusmalar, basılmalar. İnsanlar seni bunlarla tanıyor Muratçım.
Şu dizi işi bir olsa.
Dizi diyor ya. Çeviri senaryoyla dizi diyor. Murat, izin ver ben sana bir röportaj ayarlayayım. Ya öyle bakma. Bir kültür sanat dergisinde bir röportaj yap. Kendini anlat. Hatta bu bize iyi bir dönüşüm olursa daha ciddi işler yaparız. Ha ne bileyim böyle hani hmm, galalara katılırsın. Bir iki tane tiyatroda boy gösterirsin. Galeri açılışı filan.
Galeri?
Sanat galerisi.
Otogalerisi zannettim ya.
Gözden uzak olan kastan da uzak olurmuş Muratçım. Hani böyle yerlere katılırsan daha böyle göz göze ten tene e hatırlanıyorsun tabii. Yani işlerin açılır. Sen parana bak.
Süt ve bal. Semih Kaplanoğlu'nu kessen ya. Yani sen şimdi kayıp dizisini yapmayalım mı diyorsun?
Yapmayalım demiyorum. Ya beklemeye alalım biraz. Ya müsaade et ben de biraz çalışayım. Ha bir bakınayım yani. Ha olmadı dizi işine yine gireriz. O zaman ben arkandayım. Okey mi?
Yani.
Hah. Sen güven bana. Bu işi de askıya al. Ben hemen bu akşam sana bir röportaj ayarlayacağım. Tamam mı? Hadi bay bay.
Hadi.
Muratçığım.
Rüstem abi, e, hayırdır inşallah?
Sen söyleyeceksin Muratçığım. Hayır mı şer mi? Ha? Ne oldu toplantı? Karar nedir?
Kararlık bir şey yok abi. Konuşma devam ediyor hala. Süreç devam yani. Toplantı bitti ama.
Ah Murat ah. Ah Murat ah. Ah, ah.
Bu meslekleri netteki anket sonuçlarına göre belirlediğimizi biliyorsunuz.
Sadet.
Ha netteki demişken de Vedat kendi sayfasına en çok hangi meslekleri merak ediyorsunuz diye anket koymuş.
Evet, Sadet.
on sekiz tane oy kullanılmış. Tesisatçı üç tane oy almış. Vitrin dekoratörü iki tane, internet sitesi designer'ı da iki tane. Geri kalanlarsa birer oy almışlar. Toplanmadan önce mekanların ve meslek erbaplarının ayarlanması gerekiyor. E tabii biz de bütçeyi bilmediğimiz için... Hakkı Bey gelmeyecek mi ya bugün?
Hakkı gelecek tabii. Şimdi dinleniyor ama sorumluluk bende. Şimdi bunun normali nedir? Yani e, bütçenin nakit mi veriyoruz?
Ya o sorun değil de işte kaç ekip çıksın, mekan kiralayalım mı yoksa uzaktan çekip kaçalım mı? Sahte para mı verelim, karşılıksız çek mi verelim? Hakkı Bey olaydı işte bunları konuşacaktık bunları.
Gelecek Hakkı da dinleniyor şimdi. Neyse, e, bu röportaj yaptıklarınızda bir de para mı veriyorsunuz? Yani ne civarda?
Hakkı Bey şimdi arada kendisi ayarladığı için şirketleri para konusunu falan o biliyor. Genelde biz iknayla...
E, öyle yapın o zaman siz de iknayla.
Tabii tabii iknayla da nerede çekilecek meselesi var ondan önce. Benim ayarladığım internet sitesi yapan çocuk evde çalışıyor. Ama evde çekim yapamayız misal. Artık onu bir kafeye mafya mı götüreceğiz bilmiyorum ki işte Hakkı Bey olaydı.
E, iyi tamam götürün ama bu ucuz bir kafeye götürün yani.
Hakkı Bey olaydı. Adam zaten internette bilgisayardan kamera açın falan derdi belki.
He ya da alın çayı termosu gidin Ortaköy banklarda çekin derdi işte. Hakkı Bey olaydı iyiydi ya.
<laughs> Yani?
Yani mesela bu vitrin dekoratörü kızın çalıştığı yerden para bile isterdi.
Acil gel. Bir erkeğe ihtiyacım olabilir.
Ay tamam, ay yeter. Ay siz ne yapıyorsanız yapın. Yani benim üstüme gelmeyin, tamam mı? Benim üstüme gelmeyin.
Ee, acaba bir iki saat ara mı versek ya bu ayarlamalar için? Heh?
Ay of ya Hakkı neredesin ya?
Oğlum neyden yapmışlar lan bunu böyle?
Dikkat edin, dikkat. Be careful. Easy, easy. Gel, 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 gel. Come, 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 come. Easy, easy nakliyat. Bana nakliyat dahil demişlerdi. Bahşiş falan yok. Hadi naş, naş. Ha bu arada asansörü kullanmayın. Canınızı yakarım.
Hem bahşiş vermiyor hem de asansöre esir alıyor ya.
Nasıl? Biliyorum. Denizli horozu değil. Denizli horozu yapmıyorlar bu boyda. Horoz deyip geçmeyin. Horoz dediğin dinozor torunu. Tut Vedat. Hem horozun Denizlisi, Fransızı olmaz, öyle değil mi? Yurt dışında horoz sesini kukuriku diye yaptıklarını biliyor muydunuz? Oysa horozlar ü, ürü, ü diye öter. Gerçi horozun nasıl öttüğü önemli değil. Önemli olan niyet.
Hakkı, e bizim niyetimiz nedir?
Olması gereken neyse o.
Neymiş acaba o?
Özümüze dönüyoruz aşkın, özümüze. Bundan sonra kukuriku değil, ü, ürü, ü.
Denizli'ye mi dönüyoruz? Dükkanı kapatıyor muyuz yoksa?
Hakkı Bey?
Dün Veli Efendi hipodromundaydım. Kafam dağılsın diye. Mumcuk faciası, Murat Cemcir, Nigar yattı kalktı falan filan. Bir iki ganyan oynayayım dedim. Bir baktım Nur topu. Nur topuna bastım yirmi kağıt. Ne oldu? Nur topu beşinci oldu. Sonraki yarışta gittim Aston Martin'e bastım tam elli kağıt. Aston Martin bire altı veriyor. Bir liraya altı lira anlayacağınız. Ama ne oldu? Aston Martin dördüncü oldu. Sonra kendi kendime dedim ki, Hakkı oğlum sen neden hep yanlış ata oynuyorsun? Cevap vermedim hemen. Şımartmadım kendimi. Ama anladım yani durumu. Ganyanı çok diye hep sürprize basıyordum parayı. Hep bir zengin olalım, hep bir çok kazanalım hesabı. Sonraki yarışta açtım bülteni, baktım Bibidu Babidi favori. Bibidu Babidi kaç veriyor? Bire bir nokta üç. Çok az yani. Şöyle bir düşündüm, kaybettiklerim, kazanacaklarım falan. Bastım altı yüz kağıdı.
Ee, kazandım bari.
Yok lan eşek çıktı at. Ama ben kazandım. altı yüz yetmiş lira, altı lira. Etti mi sana yedi yüz lira? yedi yüz liraya hayatımın dersini aldım çocuklar. yedi yüz liraya.
Memlekete dönüyoruz.
Ya hanım, o kadar şey anlattım. Bunu mu çıkardın hikayeden hisse?
Hakkı Bey ben şimdi tam olarak anlayamadım. Yani biz programı çekmeyecek miyiz? Çekmeyelim mi?
Yo, devam, devam.
Uğraşsın dursun haytalar.
O zaman şu bütçeyi bir gözden geçirir misiniz?
Gerek yok. Zehra ilgilensin o işlerle. Zehra'ya veriyorum o işleri.
Zehra'ya mı?
Zehra'ya mı?
Zehra'ya. Biriniz bozuldu, diğeriniz sevindi. Patronluk böyle bir şey işte. Aynı anda iki farklı duygu yaratırım ben. Zehra o işlerden anlıyor. O kız paranın değerini biliyor. Zehra'ya verin o işleri. Siz bana lazımsınız.
Hangi konuda?
Özümüze döneceğiz, özümüze. Anlatacağım.
Lan Mahsun, gitmişsin en kolayına oturmuşsun ha.
Efendim?
Diyorum ki sıkıyorsa diyorum, gel diyorum burada koş diyorum.
Ya yeter arkadaşım ya, yeter. Senin derdin ne ya? Tebelleş oldun zaten sabahtan beri. Suyumu içtin, ayaklarını havluma sildin. Beni ağırlık diye tuttun tuttun, kaldırdın indirdin. Hakaret ettin. Yeter kardeşim ya. Benim de sevenlerim var, fanlarım var. Twitter'da bin iki yüz on altı tane takipçim var benim. Yeter ya. Alın bu camışı başımdan ya.
Atar yapma lan. El kadar adamsın. Niye giriyorsun o kadar ağırlığın altına?
Sağlık için ne olacak?
Sağlık içinmiş. Sanatçıyım, ünlüyüm diye demiyorsun da.
E tabii o da var canım.
Bak, daha önce hiç kimseye söylemedik. İlk sana söyleyeyim madem. Ben sizin camiaya damat olarak geliyorum. Bu spor salonu da ondan geliyorum.
Bizim camia derken? Anlamadım.
Ya sen Ahmet'in arkadaşı değil miydin ya? Ya ben Ahmet'in kankasıyım. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez bizim. Aynı mutfaktan besleniyoruz. Hani böyle belgesellerde böyle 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 köpek balığı gelir de ondan sonra buradan böyle bir tane hayvan gelir ona yapışır ya.
Zargana.
He, zargana. İşte ondan sonra hep ondan beslenir, hep ondan beslenir ya. O hayvanat Ahmet.
Evet, evet, evet hatırladım ben seni ya. Ahmet'e musallat olan komşususun sen.
He, öyle de denebilir evet. Bugün birkaç tane kilo verirsem yarın yine geleceğim.
Münir Bey'in programına uyarsan olabilir. Neden olmasın?
Toprağım o benim. Ona çok kanım ısındı. Daha önceden bir yerlerden tanıyormuş gibiyim onu ha.
Ama başarıya çok odaklanma, gerginlik yaratır. Halbuki rahat olman lazım. Sonuçta spor bu. Zevk bile alırsın zamanla.
Ya Allah'ını seversen salak salak konuşma. Yürüyorum, susuyorum, terliyorum, koşturuyorum. Ben bunun nesinden zevk alayım? Manyak mıyım ben?
Vallahi gel sen beni dinle ya. Çok takmayacaksın böyle şeylere. Gerginlik hata yaptırır. Benim mottom da bu zaten. Gazla gitsin. Bir de sepetlenince unut gitsin var ama o konumuz değil.
Motto değil mi? Vallahi çok derin konuşuyorsun ha. Filozof gibi adamsın yemin ediyorum.
Ya bizim Ahmet'le hiç görüşemiyoruz. Nasıl o?
Ha, şimdi ben tabii sevgili yaptım ya. Ahmet'i biraz boşladım ben.
Salih Pazarlama L T D Ş T I Anonim. For English, press press nine please.
Alo Salih Bey. Ee, ben Feride, hatırladınız mı Ahmet'in arkadaşı?
Feride miydi senin ismin ya? Tamam tamam hatırladım. Ne yapıyorsun yılan doktoru?
Ne doktoru?
Nasıl yardımcı olabilirim? Yalnız Ahmet içinse kendisi yanımda yok. Biraz boşladım onu da.
Ee, yok Ahmet yanımda benim.
Yanındaymış Mansur. Anladın mı? Ahmet'ime bak sen ya sırt lan.
Nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama Ahmet biraz fenalaştı.
Fenadır Ahmet'im, fenadır. Üzerine gitmeyin. Birazdan düzelir. Kadın milleti işte ya. kırk yılda bir başlarına gelir, hemen duyururlar sağa sola.
Ee, ambulanstayız şu anda. Yani çok önemli bir şey olduğunu zannetmiyorum ama Ahmet sizden don ve çorap istedi. Evden getirecekmişsiniz.
<laughs> Ambulanstalarmış. Hayal gücüne bak. Şanslı p... Ambulans mı? Ne ambulansı? Ne oldu yiğidime?
Ya bence önemli bir şey yok. Ee, Ahmet ısrar edince ambulans çağırdık işte.
Nereye götürüyorsunuz yiğidimi? Don gömlek alıp geliyorum hemen ben. Ümraniye tamam, tamam hemen geliyoruz tamam. Havar komşular havar. Ahmet'in patates olmuş.
Geliyorum. Ya Feride sen de şunlara söyle adam gibi kullansınlar. Belim belim ağrıdı. Bu ne ya zıplaya zıplaya.
Buradayım ben burada. Çok bekletmedim değil mi?
Hale?
Niye? Başkasını mı bekliyordun?
Yok da.
Çıkalım mı?
Nereye?
Yahu insanın böyle komedyen bir sevgilisi olması ne kadar zormuş.
Yani Has Oda'ya geri dönmemle ilgili konuşacaktık.
Bütün gün liseli aptal aşıklar gibi el ele kol kola Sultanahmet'i turlayacak değiliz. Bu konuyu da konuşuruz tabii ki.
Ama öyle dedin diye geldim ben. Yoksa benim toplantım var yani.
Ee, nasılım? Tam istediğin gibi değil mi? İstediğin gibi oldum Sadi.
Nasıl?
Bak bu sefer iş kostümü yok. Yemek kamyoneti de yok. Ya sen beni böyle bir iki kere paspal bakımsız gördün ya, ondan mı soğudun? Ama şimdi nasıl olmuşum? Zarif oldum ben bak Sadi.
Ama hani arkadaştık biz artık.
Ay Sadi bir görsen bir zarifim bir zarifim. Vallahi dibin düşer.
Ha.
Hadi bir yerlere gidelim.
Ya Soda işi ne olacak? Konuştun mu yönetmenle?
Yönetmen mi? Yok, en fazla yönetmen üçüncü asistanı alıyor kumanya. Ona da konuyu açtım ama çok fazla ışık vermedi.
Olmaz diyorsun yani.
E nereye gidiyoruz?
Ya biz yine sevgili mi olduk şimdi?
<laughs>
Ya bak tekrar esprisi değil mi? Ya ne yapacağım ben seninle?
Ya bari şu asistanla görüşelim. Bak benim has odaya geri dönmem lazım. O kapı rüyalarıma giriyor ya.
Konuşuruz Sadi. Konuşuruz. Ama olmuyor böyle bak bizim vakit geçirmemiz lazım. Böyle uzaktan ilişki zor. Taksi mi o? Gel buraya! Hadi sene. Hadi sene.
Amin. Alo?
Ahmet hastanede mi? Allah'ım sana şükürler olsun. Tamam abi hemen geliyorum. Hale, Ahmet hastanedeymiş, ölüyormuş galiba. Benim acil gitmem lazım.
Hemen yetişelim Sadi. Arkadaşın kardeşimdir gayrı.